Öyle hissettiriyor. Ve başladık. Fenerbahçe Brezilya'ya karşı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Yani bu da bir seçenek. O bir efsaneden daha fazlası. O bir felsefenin vücut bulmuş hali. Futbolun devrim niteliğindeki ismi Johan Cruyff.
Evet, onu izliyor olmanın ne büyük bir ayrıcalık olduğunu herkes bilmiyor. Total futbolun ve tiki-taka'nın mimarı.
Futbol tarihindeki en büyük isim olabilir mi?
Mümkün.
Otto. Cafu. Rakibini geçmeyi başardı.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Ansu Fati. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol.
Substitution for Fenerbahce, number 9, Neymar.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number 11, Messi. Number 20, Suarez. Coming on the field, number 13, David Villa.
Ve pasa müdahale geldi. Rakiplerin arasından Rivaldo, Rivaldo!
Number 14.
Gol! Sonunda gol geldi.
Bana sorarsan gol atmak için daha iyi bir zaman seçemezlerdi. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Rivaldo. Rivaldo. Cruyff. Önemli bir müdahale.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
2 added minutes has been indicated.
Tehlikeli anlar. Lamine Yamal. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Fenerbahce, number 7, Yamal.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Yamal. Yamal.
Hakem karşı.